Ortakent'te çekek sahasında tekne işi yaparken orada guletler falan var. Çok eski doğru. Şimdi artık ev yapıldı. Artık o eski çekek sahaları da kalmadı. Orada optimistler denize çıkıyorlar. Çok güzel böyle kuğu gibi gidiyorlar. Ben de tekneden çalışırken onlara çok özendim. Ya dedim keşke benim oğlan da o zaman beş altı yaşlarında falan da bir de ufaktı aslında. Dedim keşke bunu işi yapsa falan.
Babamın mesleği denizci, tekne marangozu. Onun da kulübün, bizim kulübümüzün, eski kulübümün yöneticisiyle arkadaş, danışıklığı, danışıklığı vardı o yüzden. Ben de o sebeple yelkene başladım. Denemek için başladım. O sıralar çok branş deniyordum. Hani futbol yapıyordum, koşu yapıyordum, basketbol yapıyordum.
Turgut Reis'te evimiz olduğu için bu marinada iş yapıyorduk haliyle. Burada da bir yelken kulübünün oluştuğunu duyduk. Bu kez Tamer Hoca ile iletişim kurduk. Böyle böyle bir niyetimin olduğunu, oğlanın bu işi yapmasını istediğimi. Tamer hocamız da bize gelsin bir fiziğine bakalım. Yani çünkü her çocuğu almak istemiyordu. Fizik şartları da önemli bu sporda. Tamer hocamızın amacı sporcu yetiştirmek, yarışlara katılmaktı. Ve bu sayede o çocukları bugünlere taşımasında çok büyük emeği vardır.
Yelkende başarılı olmam benim burada devam edebileceğimi gösterdi. Bir şeyler başarabileceğimi gösterdi. Zaten ilk başladığım zaman Tamer Başlı benim antrenörüm. O diyordu hani sen dünya şampiyonu olacaksın diye. Ben o öyle bir azimle başladım.
Bir proje olarak başladı. İlk önce bir okula gittik. Okuldan sporcular seçmeye başladık. Yaz kursları yaptık. O dönemden çok başarılı sporcular geldi. Hala şu anda sporun içindeler. Olimpiyatlarda yarıştılar. Yarışacaklar da var. İki kere dünya şampiyonu olmuş bir Yiğit Yalçın Çıtak vardır. O dönemden çıkan ve o dönemde bütün bu işe gönül verebilecek, hatta bunu hayat politikası gerçekleştirebilecek özel sporcular seçmiştik.
Yalçın'ı e, Optimist'ten itibaren tanıdığım bir sporcu. E, çok uzun sürmedi. Üçüncü senesinde madalya almaya başladı. Sonra milli sporcu oldu. Uluslararası yarışlara çıkmaya başladı. Oradaki arenada da kendini gösterdi. Sonrasında yaşı dolduğu için bir üst sınıfa geçmek zorunda kaldı. O da lazer dört yedi. O sınıfta beraber çalışmaya başladık biz Yalçın'la. Ee, ilk senenin sonunda tekrar milli oldu. Çok kısa bir süre sonra tekrar uluslararası yarışlarda madalya almaya başladı. Yaklaşık üç yıl e, beraber çalışma fırsatı buldum. E, kendi çocuğumuz diye söylemeyeyim, e, sporcu Ahlakına, bir sporcu nasıl yaşar, e, nasıl davranır, sporu nasıl yapması gerektiğini e, örnek olan bir sporcudur. Bunun da karşılığını madalya olarak ona geri dönüyor zaten.
İki kere dünya şampiyonu olmuş bir Yiğit Yalçın Çıtak vardır. Ee, inanılmaz bir sporcuydu. Hala yarışıyor. Şu anda olimpiyatlara hazırlanıyor. Yani daha doğrusu kota almak için e, çalışıyor. Fenerbahçe Doğuş Yelken Şubesi'nde şu anda kendisi. İki kere dünya şampiyonu oldu radyal sınıfında. Hem gençler İSAF dünya şampiyonu oldu hem de e, radyal sınıfında dünya şampiyonu oldu aynı yaz. Çok yetenekli sporcular var. Sadece dokunmak gerekiyor hayatlarına. Bu dokunuş sadece yeterli olmuyor. Maalesef e, büyük sponsorlar, büyük kulüpler bu işini içine girdikleri zaman e, daha başarılı olimpiyat kotasında sporcular yetişebiliyor.
Fenerbahçe Doğuş Yelken olarak biz e, aslında sahip olduğumuz imkanları sadece İstanbul ili içinde kullanmak değil, Türkiye genelinde yelken sporu bir yerlere çıkarmak için kullanmak istedik. E, zaten Doğuş'un da en büyük hayali buydu. Ve Fenerbahçe'nin de bildiğiniz gibi aslında Türkiye'nin her yerinde spor okulları var. E, oradaki gençlere dokunmak istiyor. Biz yelkende de böyle bir hayal kurduk ve e, Teos Yat Yelken Kulübü ile bir protokol imzaladık. Bu protokol şöyle ki, e, ufak bir kulüp olduğu için oradaki mevcut başarılı sporcuları, e, evet altyapılarda çok başarılı ama olimpik tarafta çok başarılı, yani başarılı olmak değil de imkanları olmadığı için yükselemiyorlar. Biz de şöyle bir şey dedik. Evet, altyapıda çok başarılısınız. Bu başarılı sporcuları bundan sonra devamında Fenerbahçe'ye geçirip olimpik bir e, yaşam sunalım dedik.
Biz Teos Yat ve Yelken Kulübü olarak artık bir altyapı kulübüyüz. E, altyapıdan e, sporcular bulup gerçekten e, başarılı olabilecek, gerçekten ülkemizi olimpiyatlarda e, temsil edebilecek sporcuları bulup onları Fenerbahçe'ye forması altında çok başarılı günlere taşımak istiyoruz. Hem gelecekleriyle ilgili. Bizim sadece yaptığımız şey sporcu başarısı değil esasında. Onlara bir hayat kavramı, onları gerçekten e, hayatlarında bir şeyleri değiştirebileceğine inanmaktır. Ben bir antrenör olarak her zaman e, imkanı olmayan sporcuyla e, başarıya odaklanmış bir kişiyim.
Yalçın'la tanışıklığımız iki bin on yedide milli takım kamplarıyla başladı aslında. Ee, ilk başta ben kulübümüz çok fazla milli takıma sporcu verdiği için milli takım kamplarında da antrenörlük istekle bulunuyorlar. Biz de katılıyoruz severek. Orada bir tanışıklığımız oldu. Daha sonra kulüp olarak e, Yalçın'a teklifte bulunduk. Çünkü potansiyelinin farkına vardık. Çok potansiyelli bir sporcuydu Optimist'te de. E, bunu da dört yedide devam ettirdi. iki bin on sekizde bizim takımımıza geldi. iki bin on sekizde çalışmalarımızı çok yoğun bir şekilde devam ettirdik. Tabii e, zirvesine de yavaş yavaş çıkmaya başladı sporculuk kariyerinin. iki bin on dokuzda I K altı sınıfında önce İSAF Gençler sınıfın, e, şampiyonasında birincilik aldı ve bizi çok gururlandırdı. Peşine hemen e, bir hafta sonrasına Kanada'da yine Dünya Gençler Şampiyonası'nda benim de antrenör olarak yanında bulunduğum yarışta orada da şampiyonluk yaşadı ve iki hafta içinde iki şampiyonluk yaşatarak bize ayrı bir gurur yaşattı.
Abim burada yelken yapıyorken daha çok onu görüyordum. Fenerbahçe'ye geçince, İstanbul'a gidince e, çok daha az görmeye başladım tabii ki de. E, ve ben onun dünya şampiyonu olacağını biliyordum abimin. E, sadece zamanı bekliyordum. E, ailem de zaten öyle.
Biz aslında duygusal bir aileyiz. Hani birbirimize bağlı kalmayı e, isteyen bir aileyiz. Ben hep yarışlarda olunca onlar hep üç kişi yaşamayı öğrendi, alıştı. E, kardeşim abisiz yaşamaya alıştı. Hani ben gidince benim odamda kalıyor bazen hani. E, ama gelince tabii e, özlem gideriyoruz güzelce.
iki bin yirmi olimpiyatlarına tabii ki yaşı ve tecrübesi daha yeterli değildi. Daha hiçbir I K yedi sınıfında yarışmamıştı. Ee, ama tabii bu geçiş sınıfları, e, şu anda I K yedi olimpiyatlarda yarışan sporcular en az yirmi yıldır, yirmi beş yıldır bu tekneye binen sporcular bir devamlılık gerektiriyor, bir tecrübe gerektiriyor. Yalçın da bu iki bin yirmiden iki bin on dokuzdan sonraki süreçte emin adımlarla bu çalışmalarını devam ettirdi. Yürüttü. Fiziksel olarak çok gelişti. Şu anda da dünya yelkenciliğinde bir adım attı. Berkay Abay'la ikisi birlikte bir adım daha attı diyebiliriz. Yani altın gruplarda yarışıyorlar artık. Biz de buradayız diyebiliyorlar. İlk otuz, ilk kırka girebiliyorlar, ilk yirmiye girebiliyorlar. iki bin yirmi dört için çok güçlü bir aday. Önümüzde iki bin yirmi sekiz de var. Yani bu sınıftayız artık, buradayız. Sonuna kadar destekliyoruz Yalçın'ı.
iki bin on dokuz iki tane dünya şampiyonundan sonra iki bin yirmi yılında e, olimpiyat seçmeden sonra ben yaşım anca dolduğu için lazer standart sınıfına geçtim. Şu anki yeni ismi İlka yedi. Ve geçtiğim günden beri olimpik takım, takımın bir parçasıyım. E, ve yurt içi ve yurt dışı kampları olmak üzere yılın yedi sekiz ayı kamplar ve yarışlardayız. E, iki bin yirmi dört olimpiyatları için hazırlıklarımız bu şekilde devam ediyor. Benim en büyük hayalim zaten yelkene ilk başladığım günden beri olimpik altın madalya kazanmak. Bunun e, içinde gerektiği, gereken her şeyi yapıyorum.
Yalçın bir defa hedefe odaklanan ve o hedef için hem mental olarak hem fiziksel olarak çok mücadele eden bir sporcu. Ee, savaşçı diyebiliriz. Yani bunun için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bütün mücadeleyi veriyor. Hızlı öğreniyor. Ee, her şeyden, her şeyden önce inatçı. Ee, onun için çok savaşıyor hedefi için. Ee, bu savaşçılık ruhu da zaten başarıyı getiriyor bir noktada.
İnşallah bundan sonra oğlumuzu olimpiyatlarda görmek istiyoruz. Kotayı almasını diliyorum Tanrı'dan ve kendisi de buna inanıyor. Biz, bizim hedefimiz, Yalçın'a da onu diyorum, olimpiyata gitmek değil, katılmak değil, olimpiyat şampiyonu olup başka olimpiyat sporcuları yetiştirmek Yalçın'ın görevi.